Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda LGS sınavlarında çıkmış olan tüm üçgenler sorusunu çözeceğiz. Sadece benzerlik dahil olmayacak. Benzerlik soruları için de ayrı bir video yapacağız. Sorularımıza geçmeden arkadaşlar hemen bir duyuru yapmak istiyorum. Mayıs ayında matematik ve fen derslerinin tüm konularını tekrar edeceğimiz bir kampımız olacak. Son kampımız olacak. Bu kampımızda arkadaşlar bütün konuları seçtiğimiz yeni nesil sorularla tekrar edeceğiz. Sorular üzerinde konuyu hatırlayacağız. Püf noktaları hatırlayacağız. Ve çıkabilecek soru tipleri üzerinde duracağız. Yine geçen sene de yapmıştık. Çok olumlu dönüşler almıştık. Faydalı bir kampımız olmuştu. Bu sene de onun tekrarını yapacağız. Bu kampımızla ilgili ayrıntılı bilgi almak için açıklamalardaki WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. O WhatsApp grubunda gerekli duyuruları yapacağım. Şimdi öyleyse vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Sorularımızı arkadaşlar siz de PDF olarak kerimhoca.com sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Birinci sorumuz arkadaşlar 2022 yılında bakın LGS sınavında çıkmış bir soru. Sorunun başında Pisagor bağıntısını anlatmış. Zaten Pisagor bağıntısını biliyoruz. Geçelim sorumuza. Kare şeklinde sarı ve mavi kağıtlar birer köşeleri ve birer kenarları şekil 1'deki gibi çakıştırıldığını bize söylemiş. Şekli inceliyorum aynı zamanda soruyu okurken. Gerçekten de bakın birer köşeleri burada çakıştırılmış. Kağıtlar şekil 1'deki konumdayken sarı kağıt sabit kalmak üzere mavi kağıt yukarı doğru, işte burası önemli. Mavi kağıt yukarı doğru 2 cm hareket ettirildiğinde sarı kağıdın bir köşesi mavi kağıdın orta noktası ile şekil 2'deki gibi çakışmış. İşte bu bilgiyi kaçırmamak lazım. Biz buradaki maviye 2 santim yukarı ötelemişiz ya, görüyorsunuz işte burası 2 santim. Bu durumda sarının bu köşesi mavinin tam ortasına denk geliyormuş. Yani şu parçayla şu parça birbirlerine eşitmiş. Peki buna göre şekil 2'deki A ve B köşelerini birleştiren bu doğrunun uzunluğunu bize sormuş. AB doğru parçasının uzunluğunu bize sormuş. Görüyorsunuz. Peki burada bakın ne dikkatimizi çekiyor? Bir dik üçgen karşımıza geldi ve bu zaten sorunun başında da Pisagor'dan bahsettiğine göre demek ki ben bu üçgende, şu dik üçgende sarının şu kenarını zaten vermiş. Mavinin de bir kenarını bulursam burada dik üçgende Pisagor uygulayıp bize sorulan AB kenarını bulabilirim. Peki onu nereden bulacağım? Soruda bana verilen 2'den başka hangi bilgi var? İşte bu sarının bir noktasının tam ortada olduğu bilgisi var. Bu bilgiyi kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Küçük bir denklem kurmamız gerekiyor. Mesela mavinin şu yarısına bir kenarına x dersek şuraya. O zaman mavinin tamamı ne olmuş oluyor? 2x uzunluğunda olmuş oluyor değil mi? Şurası xx, burası 2x. Peki sarının bir kenarı ne olmuş oldu bakın? X artı 2 olmuş oldu. O zaman ben şurada mavinin bir kenarına 2x yazabilirim. Sarının bir kenarına da x artı 2 yazabilirim. İşte buradan x'i bulabilirsiniz. O zaman toplayalım x artı 2 ile 2x'i ve toplamlarını 17'ye eşitleyelim. Buradan 3x eşittir 15 ve buradan x eşittir 5 bulundu. X 5 bulunduktan sonra artık bu dik üçgende cevaba ulaşabilirsiniz. Dik üçgeni şuraya çizelim daha net görmeniz için.
Bakın burası dik üçgen ve dik kenarlarından biri 2, diğeri de 2x olduğuna göre burayı da biz 10 bulmuş olduk. Şimdi gelelim Pisagor'u bulmaya. Pisagor uzunluğumuza da ne diyelim mesela? Y diyelim. Neydi Pisagor bağıntısı? Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarlarının kareleri toplamı. Öyleyse y kare eşittir buradan 104 yaptı. Öyleyse y eşittir kök 104 yaptı. Kök 104 de 26 çarpı 4 olduğu için 4 de dışarı 2 olarak çıktı. Cevabımız 2 kök 26 yani B seçeneği bulundu. Geçelim o zaman ikinci sorumuza. İkinci sorumuz yine 2022 yılında çıkmış. Aşağıda merkezi O noktası olan daire şeklindeki kağıt iki tane eş parçaya bölünerek biri mavi, diğeri sarı renge boyanıyor. Eğer bunların ikisi de eş parçaysa arkadaşlar biliyorsunuz dairenin tamamı 360 derece ya. Biz bunu iki eş parçaya bölersek şunu unutmayın ki burası 180 derece olmalı. Diğer yarısı da 180 derece olmalı. Mavi kağıt her birinin merkez açısının ölçüsü birbirine eşit olan 12 eş parçaya ayrıldığını söylüyor. Öyleyse getirip hemen 180'i 12'ye bölüp mavinin bir tanesinin açısının, şurada bir tanesinin açısının 15 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgi cepte kalsın. Devam edelim. Sarı kağıt ise her birinin merkez açısının ölçüsü derece cinsinden doğal sayı olan eş parçalara ayrılıyor. Peki buradan ne geliyor aklımıza? Toplamı 180 derece ve eş parçalara ayrılmışsa demek ki sarının bir açısı da 180'in çarpanı olduğunu hemen düşünmelisiniz. Doğal sayı olabilmesi için değil mi? 180'i eş parçalara bölüyorsak burası da 180'in bir çarpanı olmalı. Devam edelim. Mavi ve sarı kağıtların O noktaları bir ABC üçgeninin B ve C köşeleriyle aşağıdaki gibi çakıştırılıyor. Evet, burası bakıyorsunuz üçgenin B köşesi. Burada C köşesi. B açısının ölçüsü mavi kağıdın 5 tane eş parçasına. İşte bakın 1, 2, 3, 4, 5 eş parça. Bir tane mavi parçanın 15 olduğunu bulduğumuza göre 5 tane 15'in buranın 75 derece olduğunu söylemek çok rahat değil mi bizim için? Devam edelim o zaman. C açısının ölçüsü ise sarı kağıdın 5 tane eş parçasına eşit oluyormuş. Burada hani bir tanesi doğal sayıydı ve 5 tane olduğuna göre burada yine 5'in katı bir sayı olmalı değil mi? Bir doğal sayıyı 5 ile çarparsak kesinlikle burası da 5'in katı olmalı. Bakın sorudaki ipuçlarını iyi değerlendiriyoruz. Devam edelim. ABC üçgeninde AC kenarı en büyük, AB kenarı da en küçük olduğuna göre A açısının ölçüsü en az kaç derecedir? Böyle kenarlar sıralandığında biz de bunların karşılarına açıları sıralandırabiliriz. Mesela AC kenarını gören açı, bakıyorsunuz B açısı. O zaman B açısı en büyükmüş. Sonra BC kenarını gören, BC kenarı burası ya, bunu gören açı A açısı. O zaman A açısı ortancaymış. AB kenarını gören C açısı da en küçükmüş. Çünkü büyük açının karşısında büyük kenar, değil mi?
Küçük açının karşısında da küçük kenar bulunur. Buradan A açısıyla C açısının küçük açıları olduğunu, B'nin büyük açı olduğunu anladık. B zaten bize 75 olarak verilmişti. Bizden istediği neymiş? Soruyu okuyalım. A açısının ölçüsü en az kaç derecedir? Evet, aslında bakın elimizde ipuçları var. Mesela neydi o ipuçlarımız? Sarının bir tane açısı 180'in çarpanı olacağını biliyoruz. Sonra buradaki C açısının 5 katı, 5'in bir katı olduğunu biliyoruz değil mi? 180'in çarpanı bulacağız. Onu 5 ile çarpacağız. Yani burası 5'in katı. Ve bir de elimizde bir diğer bilgi, B açısı en büyük, A ve C açıları daha küçük olduğunu biliyoruz. Bir de üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu da biliyoruz değil mi? Bunu da kullanacağız. Buraya 180'i yazdık. B açısı 75 ise o zaman A açısıyla C açısının toplamı da 105 olacak. Peki bu durumda A açısının ölçüsü en az kaç derecedir? A da C'den büyük veya normal bir soru olsa ne yapıyorduk böyle sorularda? 105'i birbirine yakın, yani 105'in yarısını alsak 52,5 52,5, A açısı daha büyük olacağı için buna 53 derece, buna da 52 derece deriz ve 53'te şıklarda var. İşaretlersek soru yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü hiç şeyi kullanmadık ki. Mesela buraya 180'in bir çarpanı olması bilgisini kullanmadık. Bura 5'in katı olacak. 53 5'in katı mı? Değil. Değil mi? 5'in katı değil. O yüzden 5'in katı olan ve 53'ten büyük ne var? 55 derece olabilir arkadaşlar. Peki burası 55 derece olursa C açısı ne olur? Bu durumda burası da 50 derece olur. Peki C açısı 50 olabiliyor mu? Şimdi bakın. 5 tane burada açımız var ya, bir tanesinin 10 olması gerekiyor bir bölmenin. Bir bölme 10 olduğu zaman 180'in bir çarpanı mı? Evet, 180'in bir çarpanı. O yüzden olabilir. Bu 50 olabiliyor. Burası da o zaman 55 olabiliyor. A açısını alabileceği en küçük değer 55. 50 olursa, çünkü daha küçük olursa 5'in katı. Bu durumda C'nin 55 olması gerekir ama C A'dan büyük değil, küçük olacağı için A 50 olamaz. O yüzden 5'in katı 55 olmalı. Geçelim 3. sorumuza. Evet, 3. sorumuz da 2021 LGS'de çıkmış. Gayet güzel bir soru. Yine Pisagor bağıntısından bahsediyor. Orayı bildiğimiz için orayı atlıyorum. Kenarların uzunlukları x ve 3x olan bir dikdörtgenimiz var. Hem soruyu okuyorum hem de aynı zamanda bir gözümde sorunun şekillerinde. Bu karton ile bir yüzün alanı 80 cm kare olan bir kare kağıt aşağıda verilmiş. Bakın burada verilen isimler de önemli. Mesela buna karton demiş, buna da kağıt demiş. Bunlar denemelerde de çok karşımıza karışıyor. Mesela birine paket diyor, birine ne diyor mesela kutu diyor, değil mi? Onlara çok dikkat etmek lazım ki kutunun bir kenarını soruyor, paketi soruyor. O yüzden bu verilen ifadeler, tanımlar bizim için önemli. Bu karton ve kağıt üst üste yerleştirildiğinde ikişer köşeleri çakışıyormuş. Görüyorsunuz karenin bir köşesiyle dikdörtgenin burada bir köşesi çakışıyor. Hatta iki köşeleri çakışıyor. Buna göre dikdörtgen kartonun çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Evet, şimdi soruyu inceliyoruz. Bu x'i bulursak, değil mi? Çevresi tak diye çıkacak. Peki x'i bulabilmemiz için bize hangi bilgi vermiş? Kare kağıdın alanı vermiş.
Karenin alanı verildiğinde bir kenarını zaten otomatiğe bağladık artık. Herkes bunu buluyordur. Karenin alanı 80 ise bir kenarı kök 80 oluyordu. Kök 80 de 16 çarpı 5 olarak yazılabildiği için 16 dışarı 4 olarak çıkacağı için 4 kök 5 oldu bir kenarımız. Peki bu bilgiyle ben nasıl bunun x'ini bulabilirim diye düşünüyorum. Bakıyorum bu aşağıda bir şekil daha vermiş. Bunu boş boşuna vermiş olamaz. Niye vermiş olabilir diye bakıyorum. Bu soruda bu şekilde gizli bir bilgi var. Nedir o gizli bilgi? Muhtemelen görüyorsunuz. Dikdörtgenin köşegeni ile karenin köşegeni aynı uzunlukta bakın. Bu soruda bu şekilde verilen bilgi bu. Gizli bilgi bu. İkisinin de köşegeni aynı. Eğer sen burada karenin köşegenini bulabilirsen işte onu getirip buradaki dikdörtgenin köşegenine de yazabilirsin demek istiyor. Peki nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Dikdörtgenin, pardon, karenin köşegeni nasıl bulunuyordu? Pisagor'dan da bulabilirsin. Bunun karesiyle bunun karesini alarak. Ama bir de 45-45-90 üçgeninde kısa bir yöntemimiz vardı. İkizkenar dik üçgende. Zaten köklü sayılarda da anlattık. Pisagor'da da anlattık. Bir kenarımız A olursa köşegen uzunluğumuz veya Pisagor hipotenüsümüz bir kenarın kök 2 katı oluyordu. Yani 4 kök 5'i kök 2 ile çarpacaktınız. O da 4 kök 10 yapacak bu kenarın uzunluğu. O zaman burası da 4 kök 10. Sorunun %90'ı bitti. Ne kaldı geriye? Peki x'i buradan nereden bulabiliriz? Tabii ki Pisagor uygulayarak küçük bir denklem kuracağız. X'in karesi artı 3x'in karesi eşittir 4 kök 10'un karesi. Pisagor bağıntısını uyguladık. 3x'in karesi 9x kare. 1x kare ile topladık 10x kare. Karesini aldık 16 çarpı 10 160. Her iki tarafı 10'a böldük. X kare 16 çıktı. Karesi 16 olan sayı nedir? Ya artı 4 ya eksi 4'tür. Buna göre arkadaşlar x'i 4 bulduğumuza göre kısa kenarımız 4, uzun kenarımız 12. Çevreyi bulmanın yöntemini biliyorsunuz. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2. Yani cevabımız 32 santimetre, yani A seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Dördüncü sorumuz 2021 LGS'de çıkmış. O seneki çıkan sorulara göre, hatta genel baktığımızda yayınlanan sorulara göre gerçekten biraz daha zor bir soru. Yine Pisagor bağıntısını burada anlatıyor bize. Pisagor bağıntısını bildiğimiz için burayı geçiyoruz. Bir parkın girişi için yapılacak kapı modeli aşağıda kapı modellenmiş. Bakıyorsunuz nasıl bir kapı olabilir diye. İki duvar arasına bakın, şöyle bir kapı yapılacağını hemen şekilden anladık. Kapının yapımı için her birinin uzunluğu 100 cm olan 6 adet demir çubuk modeldeki gibi ucuca eklenecekmiş. Bakıyorum 6 tane demir çubuk 1, 2, 3, 4 gibi gözüküyor ama bakın şurada da var 5 ve 6. 6 tane demir çubuğu herkes görmüştür umarım. Değil mi? 6 tane demir çubuk burada modellenmiş, ucuca eklenmiş ve her birinin uzunluğunun 100 santim olması da çok önemli.
Modelde verilen dikey doğru genişliği 352 cm olan bu kapıyı iki tane eş parçaya bölmekteymiş. O zaman 352 şu dikey doğru burayı iki bölmeye ayırıyorsa eş bölmeye ne yaparsınız hemen? 352'nin yarısını alırsınız. 175. Bir de 2 var orada. O zaman 176 cm burası olur. 176 cm burası olur. Buna göre birinci çubuk yere dik konumdaymış. Şurası 90 derece. Ve ikinci çubuğun eğimi de %75. Bu da çok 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 önemli bir bilgi. Eğimin %75 olması. Üçüncü çubuğun eğimini sormuş bize. Şimdi soruda eğim var, Pisagor var, üçgenler var görüyorsunuz. Ama üçgen tabii göremiyoruz da üçgeni kendimiz oluşturacağız. Eğer eğim işin içerisinde varsa, ikinci çubuğun eğimi %75 ise bu ikinci çubuğun içinde olduğu bir dik üçgen lazım bize, değil mi? Çünkü eğim ne demekti? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk dik üçgende ama. Dik üçgen elde etmek için yardımcı çizgiler çekmeniz gerekiyor. Burası 100 cm, burada 100 cm olduğuna göre bu iki çubuğu birleştirirsiniz. Bir de buradan bakın şu kırılma noktasından aşağıya bir paralel çekerseniz işte bu üçgenden ikinci çubuğun eğiminin %75 olduğu bilgisini artık kullanabilirsiniz. Şurada bakın bir tane dikme çektik. Şu birinci çubuğa paralel çekmiş olduk. Peki eğimin %75 olması demek ne demek? Bunu artık sorularda çokça göre göre sadeleştirdiniz 25 ile 3 bölü 4 demek. Yani dikey uzunluğa 3 dersek yatay uzunluk 4 ama kesin 3 mü 4 mü bilmiyoruz ya. O yüzden ne demelisin? Buraya 3K, buraya 4K demelisin. 3K 4K görünce aklınıza 3, 4, 5 üçgeni geliyor değil mi? Demek ki hipotenüsümüz de 5K olmalı. Peki bu çubuğun da 100 olduğunu biliyoruz. 5K eşittir 100 santimetre ise buradan K'nın 20 santimetre olduğunu bulduk. Öyleyse burası 80 santimetre, burası da 60 santimetre oldu. Şurası dikey uzunluğumuz 60, yatay uzunluğumuz 80. 80'i biraz daha güzel yazalım, gözükmüş olsun. Şurayı da 80 santim yaptık. Tamam. Peki buna göre arkadaşlar soru neydi? Üçüncü çubuğun eğimi. Üçüncü çubuğun eğimini soruyorsa yine dik üçgen lazım ki dikey yatay uzunluktan gidelim. O zaman burayı da bakın tabana bir paralel çekiyorsunuz. Ve burada bir dik üçgeni oluşturuyorsunuz. Eğer üçüncü çubuğun eğimi soruluyorsa dikey uzunluk lazım. Bir de yatay uzunluk lazım. Buralardan bulacağız şimdi. Peki yatay uzunluğu nereden bulacağız? Şuradan bulacaksınız. Buradan buraya kadar 176 santimetre ise ve burada 80 santimetre ise 176'dan 80'i çıkarttınız. Geriye ne kaldı? 96 santimetre kaldı şuraya. Burada 96 santimetre ise burada 96 santimetre olur. Evet, burayı bulduk. Sonra bu çubuğun da 100 olduğunu biliyoruz. Evet, onu da bulduk. Peki acaba dikey uzunluğu nereden bulacağız?
Arkadaşlar bakın dik üçgende iki kenar biliniyorsa üçüncü kenarı Pisagor bağıntısıyla buluyoruz ama büyük sayılar gördüğünüzde de mutlaka özel üçgen olabileceği aklınıza gelmeli. 100 ve 96'nın o yüzden ben ortak çarpanı düşünüyorum. Ne var diye 4 var. Bu 4 çarpı 25. Bu da 4 çarpı 24. Peki içinde 24 ve 25 olan özel üçgen neydi? 7. 24, 25 üçgeni. 7 gün 24 saat açığız. 25. saat kapalıyız. Dolayısıyla buraya da ben ne diyebilirim? 4 çarpı 7 yani bu kenara da 28 santimetre derim. Burada 28 santimetre. Peki şimdi gelelim. Artık eğimini bulabiliriz. Üçüncü çubuğun eğim eşittir. Dikey uzunluğumuz 28, yatay uzunluğumuz 96. Bunların ikisi de 4 ile sadeleşiyordu. Burası 7, burası da 24 olur. Cevabımız da A seçeneği olur. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. Beşinci sorumuz arkadaşlar 2021 LGS'de çıkmış. Efe aşağıda verilen ABC üçgenin açılarının ölçülerini esnemeyen bir ip yardımıyla sıralayacakmış. Yani bu açılardan hangisi büyük hangisi küçük onu bulmak istiyor. Fakat elinde açı ölçer yok, sadece bir ip var. İp yardımıyla bulmak istiyormuş. Efe bu ipin bir ucunu A köşesine koyup AB ve BC kenarlarına çakıştırdığında ipin ucu P noktasına kalıyormuş. Bakın şöyle ipimizi o zaman şuradan A köşesine koyup burada sardığımızda ipin ucu B noktasının P noktasına kadar gidiyormuş. Başka bir renk alalım. Mesela yeşil alalım. Eğer diyor B köşesine koyarsak ipin ucunu CA, pardon, BC ve CA kenarları boyunca sardığımızda ipin ucu R'ye kadar gidiyormuş. Bir başka renk alalım. Eğer ipin ucunu diyor köşesine C köşesine koyarsak ve buradan sarmaya başlarsak, bu biraz fazla açık oldu. Şöyle bir turuncu renk alalım o zaman. C köşesine koyup CA boyunca böyle sararsak o da S noktasına kadar geliyormuş. Ama bunlar aynı ip, bakın şu ip. İpin uzunluğu aynı ve burada BP uzunluğu daha büyükmüş. Şurası. AS uzunluğu daha küçükmüş. En küçük de CR uzunluğuymuş. Buna göre üçgen açılarını sıralamamızı istemiş. Şimdi burada iki tane yöntemle anlatacağım. Birinci yöntem, biraz yorum yapacağız. Diyeceğiz ki bu ipin uzunluğunda şu BP olan kısım en fazlaysa, şuradaki kısım BP diğerlerine göre de fazlaysa demek ki AB kenarı en kısa kenar olmuş oluyor. Ve C açısı da en küçük açı olmuş oluyor o zaman. Peki sırada ne var? AS var, ortanca. AS eğer ortancaysa, bakın şu turuncunun buradaki kalan parçası ortancaysa o zaman şu geriye kalan ipin uzunluğu da B'nin karşısında olduğu için B ortanca açı olur.
Dolayısıyla B daha büyük olacak değil mi? B'yi şu tarafa yazalım. B açısı daha büyük olur. Şimdi burada en kısa kalan hangisidir? RC bakın. CR en kısa olan. Burası en kısa ise ipin büyük kısmı burada kalmış oluyor. BC ipi büyük olduğu için de onu gören A açısı da en büyük açı olmuş oluyor. Böyle yorum yaparak bulduk cevabı. O da ne oldu? Denizli oldu. Ama bir de bunu arkadaşlar değer vererek de çözebilirsiniz. O zaman belki biraz daha anlaşılır olur. İpin uzunluğuna bir değer verelim. Mesela 15 santimetre diyelim. Sonra buradaki şeylere de BP'ye mesela 3 santimetre, AS'ye 2 santimetre, CR'ye de 1 santimetre verelim. Peki ipin uzunluğu bu A'dan başladık. P'ye kadar geldi ya 15 santimetre. BP 3 santimetre ise o zaman bu kenara ne kalıyor? 15 eksi 3'ten buraya 12 santim kalıyor. Peki gelelim mesela şu yeşile, yeşil ipe. B'den başladık 15 santimetrelik ipi şuraya kadar geldik, CR'ye kadar. CR 1 ise 15 eksi 1 bu kenara 14 kalıyor. Sonra C'den başladık ipi sermeye S'ye kadar 15 santim. Ama AS'nin 2 olduğunu biliyoruz. O zaman 15'ten 2 çıkartırsak burada 13 santim olmuş oluyor. En büyük kenar 14'ün karşısındaki A açısı o zaman en büyük açı. Sonra 13'ü gören B açısı ortanca açı. En kısa kenar 12'yi gören C açısı da en küçük açı olmalı. Geçelim o zaman 6. sorumuza. 6. sorumuz 2019'da çıkmış. Yine Pisagor bağıntısını burada anlattığı için burayı es geçiyorum. Geometri tahtası bir zemin üzerine eşit aralıklarla yerleşmiş çivilerden oluşur. Şekil 1'deki geometri tahtasında oluşturulan karenin alanı, bakın sorunun içerisinde cebirsel ifade de var. 4x kare artı 8x artı 4 birim karedir. Bu geometri tahtasındaki şekil 2'deki oluşturulan üçgenin de çevre uzunluğunu bizden x cinsinden istemiş. Karenin alanı gördüğünüzde hemen bunu çarpanlara ayırmak aklımıza geliyordu. 3 terimli olduğu için tam kare geldi aklımıza. Bu birincinin 2x'in karesi, bu da 2'nin karesi. İkisinin çarpımının 2 katı ortayı verdiği için biz buraya 2x artı 2'nin karesi diyebiliriz değil mi? O zaman karenin kenarları ne oluyor? 2x artı 2'ye 2x artı 2 oluyor. Peki bu durumda iki tane nokta arasındaki uzaklık 2x artı 2'nin yarısı olur. Yani x artı 1 olur. Burası da tamam. Şimdi üçgenin çevresini bulmamızı istiyorduk. Burada 3 tane x artı 1 var. Buraya 3 tane x artı 1 dedik. Burası ise üçgenin çevresi bulunacak ya, 4 tane bölme olduğuna göre burada 4 tane x artı 1. Hocam burayı nereden bulacağız? Arkadaşlar dik üçgende Pisagor bağıntımız vardı ve 3, 4, 5 özel üçgeni aklınıza gelmeli. Burası 3'ün x artı 1 katı. Burası 4'ün x artı 1 katı. Burada o zaman 5'in x artı 1 katı olmalı. 3, 4, 5 üçgenini böyle de kullanabilirsiniz. O zaman çevremizi toplarsak 5 tane, 4 tane, 3 tane daha ne yaptı toplam? 12 tane x artı 1 yaptı. Yani cevabımız, hatta bunu dağıtarak vermiş şıklarda, 12x artı 12 olmalı. Yani A seçeneği. Geçelim sıradaki sorumuza.
7. sorumuz 2019 LGS'de çıkmış, Pisagor bağıntısından bahsetmiş. Pisagor bağıntısını yine es geçiyorum. ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir kağıt parçasının bir yüzüne aşağıdaki gibi 10 tane eş dikdörtgen çizilmiş. Bakın kağıt parçası dediği ABCD büyük parça. Bu dikdörtgenlerde 10 tanesi eşmiş içine çizilen. Kağıdın bu yüzündeki boyanmayan bölgelerin alanları toplamı 30. Kağıdın bu yüzünde boyanmayan bölgelerin alanları toplamı 30 cm² olduğuna göre ABCD dikdörtgeninin köşegenlerinden birinin uzunluğunu istemiş. Yapmamız gereken arkadaşlar şöyle şekli bir incelemek. Şekli incelerseniz dikkatinizi çeken gizli bir bilgi olmalı. Nedir o bilgi? 3 tane kısa kenar, bakın kısa kenar, kısa kenar, kısa kenar, bir tane uzun kenara eşit. Yani sen dikdörtgenin kısa kenarına x dersen dikdörtgenin uzun kenarı 3x. Birinci olarak dikkatimizi çekmesi gereken birinci bilgimiz bu. Buraya x'e 3x yazdık. Sonra boyanmayan bölgelerin alanları toplamı 30 demiş. Şuradaki beyaz bölge var boyanmayan. Şuradaki beyaz bölge var boyanmayan. Buradaki beyaz bölge var boyanmayan. Eğer sen buraları teker teker bulmaya kalkarsan işin çok zor. Ama şöyle düşünürsen mesela yukarıdaki sırada buradan buraya kadar 3 tane dikdörtgen full burayı doldurmuş. Aşağıda da yine 3 tane full dikdörtgen bu sırayı doldurmuş. Orta sıra da aynı yerden başlıyor. Aynı yerde bitiyor. Ama burada 2 tane dikdörtgen var. Demek ki o 3 tane boşluk bu bir tane dikdörtgenin alanına eşit. Şu 3 tane beyaz olan bölge var ya, bir tane dikdörtgenin alanına eşit olmuş oluyor. Bir tane eksik çünkü ortada. O yüzden bir tane dikdörtgen alanını bulmak için 3x ile x'i çarpıyorsun. Ve bu bir tane dikdörtgen alanını bize 30 vermiş ya, bunu da getirip 30'a eşitliyorsun. Her iki tarafı 3'e bölersek x kare eşittir 10. Karesi 10 olan sayı kök 10. Peki gelelim bu dikdörtgenin köşegenini bulmaya. Değil mi? Şöyle bu dikdörtgenin köşegenini bizden istiyor. Şurası 3x olduğuna göre 3 tane kök 10. Burası ise kaç x olmuş oluyor? Buradan buraya kadar. 3x, 6x, 9x. Burada 1x, 10, 1x de burada 11x var. Yani burası da 11 kök 10. Peki Pisagor bağıntısını uygulayalım şuradaki boşlukta. 3 kök 10'un karesi artı 11 kök 10'un karesi eşittir. Bize sorulan yere de ne diyelim mesela? Buraya da y diyelim. Eşittir y'nin karesi. Bunun karesini aldık 9. Kök 10'un karesini aldık 10. 90 oldu. Burada 11'in karesi 121. Kök 10'un karesi 10 olduğu için 1210 oldu. 1210 ile 90'ı topladık 1300 oldu. Y kare 1300 ise y'yi bulmak için kökünü aldık. Bu da ne olur? 10 kök 13 mü olur? 10 kök 13. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza.
8. sorumuz 2018 LGS'de çıkmış. BAC açısının ABC açısından büyük olduğunu söylüyor. Ben ne yapıyorum BAC açısının büyük olduğunu göstermek için? Buna iki halka koyuyorum. ABC açısı daha küçük olduğu için buna da bir tane halka koyuyorum. 8'e 10 verilmiş. AC'nin santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? İlk olarak AC kenarına x diyorum ve üçgen eşitsizliğinden x'in alabileceği kenar aralıkları bulmak istiyorum. Neydi üçgen eşitsizliği? Bir kenar, üçgendeki bir kenar diğer iki kenarın farkından büyük, iki kenarın toplamından küçük. Yani bu x 2 ile 18 arasında olmalıydı. Fakat burada bir sürü değer var. Şıklarda hiç o kadar büyük değer yok diyeceksiniz ama soru da burada bitmiyor. Soruda bir bilgi daha vermişti. Bu bilgiyi kullanmadan soruyu çözemeyiz. Ne demişti ekstra bir bilgi daha? A açısı daha büyük demişti. A açısı daha büyükse arkadaşlar A'nın karşısındaki kenar da B açısından büyük ya A açısı. O zaman A'nın karşısındaki kenar da B'nin karşısındaki kenardan büyük olmalı. Yani X küçük olmalı 10'dan. Şöyle anlatalım. BAC açısının karşısındaki kenar 10 santim büyük olmalı. ABC açısının karşısındaki kenar X'ten. Yani X 10'dan küçük olmalı. Peki bu iki bilgiyi ortak değerlendirirseniz o zaman X 2'den büyük oluyor ve 10'dan küçük oluyorsa ikisini birden sağlamış olur. Kaç tane değer alabilir? 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 7 tane değer alabilir. Geçelim o zaman son sorumuza. Son sorumuzda arkadaşlar 2018 ilk LGS'de çıkmış. Bir kenarın uzunluğu 10 metre olan kare şeklinde bir bahçemiz varmış. Şuraya 10 santimetrelik bir kare çizmeye çalışalım. Kenarları 10 olduğunu unutmayalım. Şuralara 10, 10'u yazalım. Daha sonra bu bahçenin köşelerinde birer tane sulama sistemi varmış ve bu sulama sistemi bulunduğu köşeye uzaklığı 4 metre olan, en fazla 4 metre olan kısma kadar sulama yapabiliyormuş. Yani şuradaki sulama sistemi şöyle en fazla 4 metrelik kısmı sulayabiliyorsa yarıçapı 4 olan bir çeyrek çember çizmeniz gerekiyor. Yine buradan da aynı şekilde 4 olan bir çeyrek çember çizerek suladığı kısmı bulabilirsiniz. Aynı şekilde bu köşede de var. Bu da böyle en fazla 4 santimetrelik kısımları sulayabiliyor. Bu köşede de yine sulama sistemimiz var. Tamam. Bu bahçenin sulama yapılamayan kısmında, yapılamayan yani şu ortadaki kısmında tabanı kare şeklinde olan bir çardak bulunacakmış. Buraya bir kare çizeceğiz. Bu çardağın tabanının köşegeni ile bahçenin köşegeni çakışık. Eğer arkadaşlar köşegenleri çakışıksa bunların demek ki karemizin ne olması gerekiyor? Yani paralel olması gerekiyor kenarlarının. Şöyle biraz çizdikten sonra birazcık yukarı kaydıralım. Bakın köşeleri çakışıksa eğer bu kenar bu tabana paralel olmuş oluyor. Taban köşegeninin metre cinsinden bir doğal sayı olduğunu bize söylemiş. Neyin? Şeyin değil mi? Çardağın taban köşegeni şurası.
Bir doğal sayı olduğunu söylemiş ve bunun alabileceği en büyük değeri bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar karenin bir kenarı 10 sa ilk olarak bu köşegenin tamamını bulacaksınız. Köşegenin tamamı ne olacak? 10 kök 2 olacak. Pisagor bağıntısından da bulabilirsiniz. Karenin köşegeni bir kenarın kök 2 katı bağıntısından da bulabilirsiniz. Peki daha sonra şuradaki 4'ü çıkartacaksınız. Çünkü bu bizim çardağımız sulama yapılmayan kısımda olacağına göre bu buralara gelmemesi gerekiyor. O yüzden bu 4 ve 4'ü çıkartırsak 10 kök 2 eksi 8 oluyor. Bakın şu noktadan şuraya kadar olan uzaklık. Yani bu 10 kök 2 eksi 8'den köşegenimiz mutlaka küçük olmalı. Unutmayın ki bu sulama yapılan yerlere girmesin. Değil mi şeyin çardağımız? Öyleyse buraya x diyelim. Bu şeyin köşegenine x diyelim çardağımızın. 10 kök 2 eksi 8'den küçük olmalı ve doğal sayı olmalı. Peki 10 kök 2'nin yaklaşık değerini bulmak için kökün içerisine gönderirsiniz onu. Kök 200 olur. Kök 200 de biliyorsunuz 14 ile 15 arasında bir sayı. 14 ile 15 arasında bir sayıdan 8'i çıkartırsak o zaman ne olur arkadaşlar? 14,5 desek 8'i çıkarttığımızda 6,5 gibi bir şey kalmış oluyor. O zaman köşegenimiz 6,5'tan küçük ve doğal sayıysa ve biz en fazla olmasını istiyorsak x o zaman en fazla 6 alırız. Köşegenimizi 6 alırsak bu durumda arkadaşlar bir kenarımızda ne olur? 6 bölü kök 2 olur. Hani kök 2 katı 6 idi ya. Hangi sayının kök 2 katı 6'dır? 3 kök 2'nin. Burada 3 kök 2 olduğuna göre şimdi karenin alanını bulmak için de 3 kök 2'nin karesini almanız gerekiyor. O da 9 çarpı 2'den 18 olmalı en fazla. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak, yorum yazarak, videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.